Merhabalar, Kamp Bahçesi'ne hoş geldiniz. Ben Ahmet Çan. Bu videoda sizlerle birlikte Kamp Bahçesi satıcı panelini adım adım tanıyacağız. Öncelikle tarayıcınızdan kampbahcesi.com adresine giriyoruz. Sağ üst köşede yer alan giriş yap butonuna tıklayıp satıcı bilgilerinizle mağaza girişi yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza size özel mağaza kullanıcı paneli ekranı açılacak. Üst menüde ise mağazam, ürünler, siparişler, hesap özeti, soru, cevap ve ayarlar bölümlerini görebilirsiniz. Hemen sağ üst köşede ise iki önemli buton var. Satıcı paneli rehberi ve kargo bilgileri. Satıcı paneli rehberine tıkladığınızda sizi mağazaya kullanımıyla ilgili videoları karşılar. Kargo bilgileri kısmına tıkladığınızda ise Kamp Bahçesi'nin anlaşmalı olduğu kargo firmaları ile ilgili bilgileri görebilirsiniz. Buradan size en uygun kargo firmasını seçebilir ve mağazanız için kargo sürecini kolaylıkla başlatabilirsiniz. Şimdi biraz aşağıya inelim. Burada karşınıza sipariş durumu ve hesap durumu alanı çıkar. Siparişlerimizin hangi aşamada olduğunu, yani onay bekliyor mu, kargoya verildi mi, teslim edildi mi buradan kolayca kontrol edebilirsiniz. Alt kısımda ise son işlemler, son siparişler ve son ürünler bölümleri yer alır. Bu alan sayesinde mağazanızdaki son hareketleri tek bir bakışta görebilir, genel kontrolü rahatlıkla sağlayabilirsiniz. İşte mağazam paneli bu kadar kolay. Sade, anlaşılır ve sizin işinizi kolaylaştırmak için tasarlandı. Bir sonraki videoda ürünler kısmını detaylıca inceleyeceğiz. Orada görüşmek üzere, hoşça kalın.